Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Age of Civilization 2 Osmanlı senaryosuna başlıyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'na daha doğrusu. Osmanlı'yı genişleteceğiz abi. Bu 1444 yılındaki senaryo yanlış hatırlamıyorsam. Bir şuraya doğru yollayalım. İstanbul'u fethedeceğiz abi. Bizans'ı halledeceğiz. Bu arada bu da güzel bir tanıtım gibi bir şey olacak abi. Şuralarda askeri birliklerimizi basalım. O tarafa doğru yollayacağız çünkü. 91 binlik bir nüfus bastım abi. Siz oraya gideceksiniz de. Şöyle bir basalım abi. Aynen. Hala bir 1500'lük bir gelirimiz var abi. Şurada da bir ordumuzu basalım aynen. Siz şuraya gelin. Şuraya abi, şuraya bak. Hayır. Siz şuraya hareket edin. Abi siz şuraya hareket edin lütfen. Hayır bakın ha. Şuraya hareket et. Sen. Şöyle birkaç tur geçelim abi, artık yapacak bir şey yok. Şöyle şuraya bir getirelim ordularımızı. Sen de şöyle gel babuş, aynen. 2500 kişilik ordumuzu da oraya yollayalım. Sen de şuraya hareket et. Hızlı bir biçimde. Daha şuralarda da askeri birliklerimizi basacağız abi. Enflasyonlar bir bitsin. Enflasyon yokmuş ki abi zaten. Şu anda askeri birliğimiz fazla yok abi. O yüzden bir 14 binlik orada var abi ama onların hiç yeteceğini düşünmüyorum. Hemen şuralarda askeri birliklerimizi yükleyelim abi. Basalım. Orduya askerleri çağıralım abi. Yetiştir. 3699. Bir tur atlıyoruz ve paramız eksiye çıktı abi. Bu bizim için kötü oldu. Yok. Asker yollama aynen bir tur geçtik. Önce bir şunlara savaş ilan edeceğiz abi. Savaşımızı ilan ettik sana. Sana ilan ettik kardeş. Aşkı ilan ettik sana. <laughs> Çok güzel. Hemen bir şuna da çıkartma yap. Tamamını çıkart abi. Aynen. Şu adalardan mı senin? %100 oldu mu? Tamam. Çünkü abi bu adam %100 olmadığı sürece Bizans'a yardım ediyor abi. Hepiniz bir şuraya geçin aynen. Bir geliştirelim abi askeri birlikleri. Aynen tamamdır. Şöyle biraz bir geçelim abi. Bizans'ı şimdi alacağız abi.
Şurada bir askeri birliğimizi basalım. Aynen. Şurada da bir bas ve bu askerleri yollayalım abi buraya. Sen şuraya doğru gel kardeş. Şuraya doğru 1130, 1111 kişi. 3560 kişiyi de oraya yollayalım hemen. Aynen abi, 7000 kişilik ordumuz var. Bir Bizans'a savaşımızı ilan ediyoruz. 7000 kişiyle şuraya git. 7900 kişiyle de şuraya gel abi. Aynen. 7000 kişiyle de buraya bir girelim. Oraya İstanbul'u aldık abi. Aynen. Oraya saldırı olsa da fazla bir saldırı olacağını düşünmüyorum. Şuraya bir 2000 yollayalım abi. Aynen. 2000 yolladık oraya. Şuraya da bir 2000 yollayalım. Geri kalan da tamamını şuraya yollayacağız abi. Aynen. Bizans'ı bu şekilde bitiremeyeceğiz abi. Bitirirsek zaten ayıp etmiş oluruz, değil mi? Bir 1000 kişi yollayalım şuraya abi. Aynen. Kalan ordumuzu da şuraya yollayalım. Orayı alacaklarını düşünmüştüm zaten ama her şeyi düşündük abi. Siz merak etmeyin. İnşallah orada ordusu yoktur. Yes be. Vallahi bir an alamayacağım diye çok korktum. İstanbul'u almak yeterli bana abi. <laughs> İstanbul'u alsam bile yeterdi bana aslında ama şöyle bir asimilasyon işlemlerine başlayalım abi. Kadiroğulları Beyliği ile bir aramız iyiymiş abi. Şöyle bir paramız bitti. Şu an bitti abi. Şu 12.000 kişilik ordumuzda bir tamam bir silelim abi. 7000'lik bir gelirimiz oldu. Aha. Direkt ordumuzu sildik ya abi. Direkt saldıracaklar. Ben bunu biliyorum ya. Bunu yapmazlarsa olmaz abi. Eğer barışımızı kabul edersen kardeş, sana saldırmak zorunda kalmayız. Aynen, şu topraklarımı ver bana. Talepler gönder. Ama ben sana güvenmediğim için şuralarda askerlerimi basacağım abi. Çünkü hiçbirinize güvenilmiyor bu zamanda. Aynen. 3900 ve şurada da askeri birliğimizi basarsak abi. Hareket puanımız yok. Mükemmel. Sen kabul etmedin ha? Aba sen ne yaptın yeğenim ya? He, şuraya bir 1000 kişi yolla abi. 1000 kişi oraya yollayalım. Ben sana ne dedim kardeş? Ben sana ne dedim, ne dedim, ne dedim? Ne dedim lan ben sana? <laughs> 3000 kişilik ordumuzu oraya yollayalım aynen. Oraya aldık, orayı da aldık, orayı da aldık abi. Oralara çıkarma gelecektir diye düşünmüştüm ama gelmedi abi. Hayret. Şurada bir askeri birliğimizi basalım. Aynen abi. Şurada da bir basalım askeri birliğimizi. Paramız yokmuş, mükemmel. Bu bizi hiç şaşırtmadı abi.
3000 kişilik ordunun 1500'ünü buraya yolla. Aynen. Kalan 1500 kişilik orduyu da şuraya yollayalım. Şöyle bir tur bir geçelim abi. Lan kaç kişiyle daldık yine alamadık orayı, vay be. Madem bu kadar güçlüsün diplomasi. Bir barışımızı ilan edelim. Gel abi, ben senden hiç toprak almayayım. Sadece şurayı alayım. Talepleri gönderelim. Yoksa çok kan dökülecek. Bu belli oldu abi. 1796 kişiyle oraya. 1500 kişiyle de buraya dal. Aynen abi. Aha, tamam, barışımızı sağladık abi. Bak bu bizim için güzel oldu. Çünkü hazırlıklı dalacağız abi şimdi bu adama. %67 onayla. Aynen tamam. Biz şimdi sana hazırlıklı bir şekilde dalacağız abi. Abi ne istiyorsunuz ya? Dulkadiroğlu Beyli ile dostmuşuz. Tamam abi, dostsak. İkonika. Tamam he. Ne oldu şimdi? Ne çıktı hastalık olarak? Ne çıktı? Veba. He, tamam, ölümler 88 bin. Osmanlı'nın tamamından mı çıktı lan? He. Osmanlı'ya nasıl sıçramış olabilir ya? Bakın. Şurada hiçbir tarafta yok ama Osmanlı'da var. Niye acaba? He? Gelişmeyek mi? Geliştirmeyek mi Osmanlı'yı? Ne istiyorsunuz ya? Ya Rabbim, şuralara çıktıkça ben çıldırıyorum ya. Çankırı'yı da bas. Hadi bastık al. Tamam hadi. Bırakın bizi de paramızı bir askerlerimize ayıralım değil mi ya? Şöyle kaydet diyor. Aa, buradan otomatik olarak kaydedebiliyor muyuz? Yok, tamam. Yine de bir oyunu kaydedelim abi, aynen. Osmanlı tamam. Biraz bir paramızı biriktirelim abi. Abi %15'te nasıl kalmış olabilirsin ki ya? %60, 65, 70, 82, 90. Belli bir vakte kadar barışımız var abi size. O belli bir vakte kadar bir 100 artı 11 olmuş. 1460'a kadar tamam. 30 Ağustos 1460'a kadar hem biz paramızı biriktireceğiz abi. Tabi ta ki bize savaş ilan etmezlerse abi. Kırım Hanlığı. Kırım Hanlığı kim abi?
Sen misin? Yo, Venedik bu. Kırım. Siz misiniz lan? Hı? Cidden Kırım Hanlığı. Abicim Kırım Hanlığı o. Abi kusura bakma. Bu arada Memlükler iptal et. Barış müzakereler taleplerimizi gönderelim. En azından savaş ilan etmeyelim abi onlara karşı. Hı hı hı. Kazak Han, Kırım Hanlığı'yla da barış yaptık inşallah. Yok, yapmamışız. Barış müzakereleri. Taleplerimizi gönderelim. İnşallah ikisi de kabul eder. Aynen abi. Bu bizim için iyi oldu. Kabul etmeselerdi çünkü çok sıkıntıya girecektik. Biz bir Sırbistan'ı, Eflak'ı alalım. Sonra Anadolu'ya döneceğiz abi. Aslında Sırbistan ve Eflak dursun abi. Bir Eflak'a bakıyorum. Eflak iyi abi diplomasi. Diplomasi eksi 28, çok güzel. O zaman Sırbistan'a dalıyoruz. Bir şöyle bakalım. 127 bin. 127 bin kişilik bir ordu var. 127 bin kişilik bir ordu ne ya? Bu arada Memlük bir Dulkadiroğlu Beyliğini o zaman alalım abi. <laughs> Hiç hesapta yoktu. Ama alalım abi biz. Canım sıkıldı yani. Şuradan da askeri birliklerimizi bas. Şuraya da basalım abi. Yok, basamadık. Çok güzel oldu bu bizim için. Basamamamız bizim için çok güzel oldu. Aynen. Şurada da bir basalım. Burada da son kez bir askeri birliğimizi bas. Burada da basalım. Paramız artıya çıkarsa abi bu bizim için çok iyidir demektir. Aynen. Diplomasi yapıyoruz şimdi. Şunlara savaşımızı ilan ediyoruz. Şunlar dediğim abi kimdi? Bir saniye. Kastamonu Candaroğulları Beyli. He, tamam. Siz şuraya gidin abi. Sen de şuraya git. Aslında bak şu an şurada bayağı bir asker olabilir abi. Yok, tamam. Beklediğim kadar yokmuş. Zaten abi Candaroğulları Beyliği küçük bir beylik. Bakın adı üstünde beylik diyorum abi. Yani beylik olduğu için çok bir şey olmayacaktır. Aynen. Bu arada dışarıdan sesler gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Talepleri bir gönderelim. Aynen. Şöyle bir barışımız sağlandı abi. Bir de başka savaş ilan eden var mı? Yok abi. Savaş ilan edebilecek var mı? O da yok. Şimdi şurayı görüyorsunuz. Oraya hiç dalacak gücümüz yok abi şu anlık. Aslında alırız abi. Hayırdır? Neyinden korkuyoruz? Biz kimden korkmuşuz ki bunlardan korkalım? Aynen abi. Şuralara askeri birliklerimizi yerleştirelim. Bir tür bir geçiş yap.
Geç yap. <laughs> Geç yapacağız biz, geç yapacağız. Şimdi şunları bir 2000 2000 paylaştıralım abi. 2000. Aynen. Şuraya hareket ettir 2000. Aynen. Şuraya hareket ettir bir 2000 kişilik ordu. Yollayalım aynen. Şuraya hareket ettir 2000 kişilik yolla aynen. Son olarak da şuraya bir 2000 kişilik ordumuzu yollayalım. Tamamdır abi. İnşallah yeterli olur. Sen şuraya geç abi tamamıyla. Aynen. Şimdi bu kimdi? Karamanoğulları Beyliğiymiş abi. Tamam. Karamanoğulları Beyliği'ne savaşımızı ilan edeceğiz şimdi. Diplomasi savaşımızı ilan ediyoruz ve topraklarına girişlerimizi başlatıyoruz abi. 4038, 5554, 5000 kişilik orduyla buraya, 4806 kişilik orduyla da buraya dalalım. Aynen. Karamanoğulları Beyliği'nin gücü fazla etkilemeyecektir bizi abi. 4243, 4400, 4600 abi aynen. 2100 aynen. Geri kalan da şuraya hareket ettirelim. Tamam abi. Orada fazla bir güç yokmuş Allah'tan ki. Ne yaptın be yiğidim? Ne yaptın be? Sen neymişsin böyle be? Sırayı bize verdin aynen. 7000 kişilik ordu çıkarttı ya adam ya. İyi paramız en azından ortaya çıktı abi. Kaç askerimiz gitti ya. Bu arada Memlü'yü alacağım abi bu bölümde. Bu bölümde olmazsa da bir sonraki bölümde falan alırız abi artık. Çünkü Memlük bize savaş ilan etti abi biliyorsunuz. Taleplerimizi gönderelim aynen. Bu arada görüyorsunuz direkt Anadolu'yu kendi hakimiyetimiz altında aldık abi biliyorsunuz. Azerbaycan serisinde bu şekilde kazandırmıştık. Şöyle tamamdır abi, asimilasyon işlemlerimiz halloldu. Sıradaki beylik Karaman Dulkadiroğlu Beyliğiymiş abi. Karamanoğulları Beyliği diyorum. Bu arada burada bir Akkoyunlu devleti var. O bizim için biraz sıkıntı. Şuraya bir kaç toprak var? 4 toprak var. Yok. 1, 2, 3, 4 toprak. 3000 3000 yollayacağız. Aynen abi. Şuraya hareket ettir. 3000 kişilik ordu daha yolla. Şurayı seç. 3000 kişi.
Ve kalan 4000 kişiyi de bir şuraya yollayalım. Aynen abi. Karaman niye abi, boş ver ya. Dulkadiroğulları Beyliği. Her seferinde unutan bir insan olabilir mi bunu ya? 3000 kişilik ordumuzu da yollayalım aynen. O 75 kişilik orduyu çıkartmasan olmuyordu. Olmasaydı abi. 2500 aynen. Kalan orduyu şuraya yollayalım. Sen de 1399 kişiyle bir hücum et. Aynen babuş. Ve bu Dulkadir artık neyse abi, gerek duymayacağız. Çünkü hakimiyetimiz altına girdi. Dulkadiroğulları Beyliği'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Niye hep unutuyorum abi? Azmayır mı ne oldum herhalde ya. Şöyle bir asimilasyon işlemlerini de yapalım abi. Zaten fazla bir toprakları yoktu. Aynen, tamam. Şöyle bir 8000 kişilik bir 8000 bir gelirimiz var abi. Bu bölümden sonraki bölümde abi hedefimiz şöyle bir diplomasi yapacağım. 14.000 aslında bu bölümde de alabiliriz abi ama şuraya bir askerlerimizi yetiştirelim burada. Burada da yetiştirelim. Bu bölüm alalım hadi ya. Sabırsızlandım abi. 3500. 3200 kişilik orduyu da buraya yolla. Aynen. Hızlı bir biçimde askerlerimiz gelsin abi. Diplomasi savaşı ilan et. Trabzon Rum İmparatorluğu'na. 6000 kişi, 5769 kişilik ordumuza dalıyoruz. İnşallah başkentinde fazla toprak yok, askeri yoktur derken ne yaptım be dayı? 8729. Şöyle bir komple aldık abi burayı. Aynen %100'lük bir barış skorumuz var abi. Her savaştan galip ayrıldık bu zamana kadar. İnşallah da öyle kalırız abi. Şunu Akkoyunlularla bir ilişkilerimizi geliştirelim derken ittifak teklif et. Kesinlikle olur abi. <laughs> İlişkileri geliştirelim, bir saldırmazlık paktı alalım abi. Saldırmazlık paktını tabii ki de kabul etmeyeceklerdir. Abi ben olsam ben de kabul etmezdim. Yani siz olsanız siz de kabul etmeyebilirdiniz abi. İlişkileri geliştirmeye devam edelim. İlişkileri geliştir. %63, %62 oldu. İlişkileri geliştir şu şekilde. %61 yavaş yavaş iniyor abi. Ne dedi? Şeylerle biz bunları bir yine de şuraya getirelim abi. 4300. 4300.
Aynen, geri kalan da şuraya doğru getir. Çünkü bakın burası Ramazanoğulları Beyliği. Diğer tarafta şey abi. Şurası da Memlük Sultanlığı'nın. Ordularımızı biz yine bir buralara getirelim. Diplomasi ilişkilerimiz artı 6'ymış abi. Hı. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.